Güzelcehisar Koyu, dünyada yalnızca Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nde milyonlarca yıl öncesinden kalmış lav kalıntıları sonucunda meydana gelir. Koya ismini veren bu yer, adını limon ve mandalina ağaçlarından alır. Bölgenin en dikkat çeken tarafı ise Karadeniz yeşillikleri arasında Akdeniz havasını yaşatan eşsiz bir ortam sunması olur. Doğasının temizliği ve küçük adalarıyla görülmeye değer olan bu yer, yüzme kolaylığı bakımından sığ yerleri bünyesine sahil ediyor. Bartın evleri, genellikle iki katlı ve daraba denilen ağaç çitlerle çevrili bahçe içindedir. Katlar ahşapa karkas olup, zemin katları taştır. Güllük denilen giriş bölümü ile bahçelerdeki yürüme alanları kayrak taşlarla kaplıdır. Her bahçede bir kuyu bulunur. Evler çok pencerelidir. Bunlar, özgün giyotin pencereler olup, sadece merdiven ve cumbaları aydınlatanlar yuvarlak formludur. Pencereler arasında yer alan ve kuşluk denilen silmeler tüm yapıyı kuşatmaktadır. Kurucaşile ilçesi Batı Karadeniz bölgesinde Bartın iline 52 kilometre uzaklıktadır. Kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Bartın, doğusunda Cide ve batısında Amasra ilçeleri bulunmaktadır. İlçenin rakımı deniz seviyesinden 1500 metreye kadar çıkmaktadır. İlçenin güneyi Küre Dağları'nın bir uzantısı olan Karadağ, Kayardı ve Karsaduran Dağları ile çevrilidir. 159 kilometrelik yüzölçümünün %40'ı ormanlarla çevrili olan ilçede tarım alanı yok denecek kadar azdır. İlçede tipik Karadeniz iklimi hakim bulunmaktadır. Buna göre kışları soğuk ve yağışlı, yazları ise ılık ve yağışlı geçmektedir. Mugada Plajı, Bartın şehir merkezine 15 kilometre uzaklıkta bulunan plaj harika doğası, doğal plajı ve kamp turizmi ile şehrin gürültüsünden uzak bir tatil imkanına sahiptir. Bartın'daki diğer harika plajlar, Karaman Plajı, Tekkeönü Plajı, Yeraltı Plajı, Tekkeönü Plajı, Gökçekale Koyu'dur. Çambuyalısı, Gölderesi Şelalesi, Kapısu Deresi Bartın'da mutlaka görülmesi gereken yerlerdir.